Kıymetli ev yapımı el yapımı YouTube kanalı izleyicileri merhaba. Bu videomuzda kendi yaptığım pikap ya da plakçalar olarak tanımlayalım. Bunu size göstermek istedim. Şimdi ilk olarak bu dış kasadan bahsedeyim. Bunu ben Bauhaus'tan almıştım. Böyle satılıyordu o zamanlar. Epey oldu çünkü alalı. Böyle içine malzeme koymak için küçük bir sandık gibi bu. Daha sonra şöyle dışını vernikledim ben bunun. Ve şuraya, burada zaten böyle bir kurdele gibi bir şey vardı. Kapak tam arkaya devrilmesin diye menteşeleri kendi zaten menteşesi. Ben ne yaptım? Ben buraya bir kere bir Bluetooth modülü koydum arkadaşlar. Pick-up'ın bu plak kısmı 45'lik mi 33'lük mü olduğunu buradan ayarlıyoruz. Buradan açık kapalı, pick-up'ın açık kapalı olduğunu. Şuradan da ana güç düğmesini ayarlıyoruz. Bunun ışığının yanması lazım şu an. Heh. Şimdi şu gördüğünüz arkadaşlar, şöyle göstereyim. Bu Fontaine marka eski pick-up'lar var. İnternete yazdığınızda Google'a görebilirsiniz. Bu Fontaine marka pick-up'ların plak mekaniği. Şurada 45'lik mi 33'lük seçim modu vardı. Ben bunu böyle bir düğme taktım, iptal ettim. Dijitale taşıdım, artık elektroniğe taşıdım. Bu mekaniği ben bu şekilde kullandım. Şu üzerine yumuşak bir malzeme kestim. Çok güzel kesemedim bunu ama yani iş görüyor. Şu plak okuyucu kristali şöyle yanaştırayım arkadaşlar. Biraz daha aşağıdan yapmaya çalışayım. Bunu da internetten aldım. Buraya çift taraflı bantla tutturdum. Şu ne derseniz bildiğiniz çöp şişi arkadaşlar bu. Çöp şişte ne yaptım? Şu çay karıştırıcı. Kestim, üzerine böyle yaptım ki şuradan çıkarabiliyoruz alıp plağın üzerinde gezdirmek için. Şu rulman arkadaşlar. Bu da kalem parçası. Buraya bunu böyle tutturdum. Bunun bu alt kısmını biraz yontacağız. Plağın üzerine çarpabiliyor. Şimdi şu da taban olarak yine bir MDF kestirdim. MDF'nin üzerine bunları sabitledim. Şu da camlara yapıştırılan bu camlar birbirine vurduğunda kırılmasın diye koyulan küçük takozlar. Bunları da üst üste koydum. Bunun içinde ne kullandım arkadaşlar? Müzik seti devresi kullandım. Şimdi şöyle göstereceğim ben size. Açmaya çalışayım. Evet. Şimdi arkadaşlar İçi şu şekilde. Hoparlörü, müzik seti devresi, trafomuz orada. Şurada pikabın mekaniği var. Bakın motorla. Motorun içini söküp ayrı bir hız devresi koydum. Kendi hız devresi arızalıydı. Buradan değiştirdik. Şurada Bluetooth modülün arka kısmı zaten. Bunun ses çıkışından arkadaşlar, buradan ses çıkışından devrenin ses girişine bir giriş yaptık. Şurada equalizer var. Bu equalizer'ı dışarıya çıkarmadım ben. Gerek görmedim. Mikrofon ve kulaklık çıkışlarını buradan ayrı kablolayıp jack'a bu şekilde dışarıya vermiş oldum arkadaşlar. İçi de bu şekilde. Yani kendiniz böyle bir şey yapmak isterseniz bir Bluetooth modülü almanız, arkasından bir pikap iğnesi, mekaniğe ihtiyacınız var. Mekaniği piyasadaki eski pikaplardan da bulabilirsiniz veya hurdacıdan yine bulabilirsiniz. Şimdi bununla ilgili başka arkadaşlar hemen bağlantılardan azıcık bahsedeyim. Pikapın okuyucu iğnesi, kristalin okuyucu kablosu şuradan geliyor ve bu Bluetooth modüle giriyor. Modülden çıkışta yine amfi devresine doğru giriş yapıyor. 220 girişimiz dipte. Oradan görünüyordur. Hoparlörün hemen dibi. Trafomuza direkt düğmeden sonra giriş yapıyor. Şimdi bir de size sesini dinletmek istiyorum. Şöyle düzeltelim. Evet. Ben plağı üstüne koyayım. Hemen başlayalım. Evet. Plağı üstüne koydum arkadaşlar. Şurada toplu iğne tutuyor bunu. Bu şekilde toplu iğne sapladım üzerine. Bu tutuyor. Plağın okuyucusunu, koruyucusunu çıkarıyoruz. Şimdi anahtarımızı açalım. LED'lerimiz yandı. Motorumuzu da çalıştıralım. Dönmeye başladı. Şimdi bunu durdurduğumuzda plağın kaçlık olduğu yazıyor bakın. 33'lük arkadaşlar bu plak. Biz de buradan 33'ü alacağız. Ve o şekilde çalıştırıyoruz. Şu an line'da zaten. Bunun radyosu da var arkadaşlar. Radyolu bir pikap aslında bu yaptığım benim. Tamamen el emeğim. Şöyle koyduğumuzda cızırtıyı duyacaksınız.
Evet arkadaşlar, şimdi 45'lik bir plak yerleştirdim. 45 olarak yazıyor zaten, eski bir plak. Yine Yıldıray Çınar'ın. Buradan 45'i aldık. Daha hızlı dönecek şimdi. Bir tık daha. Şimdi bir de böyle dinleyelim.
Çarşambayı sen aldım, bir yar sevdim, el aldı anam anam, bir yar sevdim, el aldı. Keşke
Evet, 33'lü alırsam ne oluyor? Yavaşlıyor arkadaşlar motor. Şimdi 45'lik.
aman aman, elim koydum da
Şimdi arkadaşlar bir de burada şu orta kısmının koptuğu durumlar oluyor. Onun için pikaplarda bir de yuvarlak bir silindir biçimde bir şey vardı. Aslında bu pikabın yapmadan önce eski plak mekaniğinde vardı. Onu bulamadım ama. Şimdi ben şöyle bir yol buldum. Hemen size onu da göstereyim. Bunu durduralım. Şimdi elimde Feyzullah Çınar'ın bir plağı var. Bunu ortaladım arkadaşlar. Çok büyük bir sorun değil bu. Şimdi ortaladıktan sonra şöyle koyuyorum. Gördüğünüz gibi yine çalıyor arkadaşlar. Yani telif yemeyelim müzikten tabi. Bu çalmasına hiçbir engel değil. 45'lik ve 33'lük plaklarımızı rahatça burada kullanabiliyoruz. Kendiniz böyle bir plak çalar yapmak istediğinizde bir mekanik bulmanız gerekiyor önce. Daha sonra yeni aldığınız plakları da bu şekilde, benim eski plaklarım bunlar.
Çok rahat bir şekilde bunu da dinleyebiliyorsunuz. Kendi emeğim tamamen. Kendi yaptığım güzel bir cihaz olduğunu düşünüyorum. Yine yapmak isteyenlere de yardımcı olmaya çalışırım. Herkese sağlıklı, huzurlu günler diliyorum.